Çiftliğin büyüklüğü beslemede önemli midir?
Çiftliğin büyüklüğü beslemede birim hayvana ürün maliyetinin düşmesi açısından çok önemli. Belirli sayıların altına düşüldüğü zaman işletme giderlerinin payı artacağından maliyetler artıyor. Besleme noktasında ise çiftlik büyüklüklerinin önemi besleme gruplarının sağlıklı bir şekilde oluşturulması açısından önemli tabii ki. Bunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Örneğin çok küçük bir işletmemiz var. Bilindiği gibi minimum sağmal grubunun ne olursa olsun en azından iki grup olması gerekiyor. Yine kuruya ayrılan hayvanların en azından bir grupta olmaları gerekiyor. Yine hiç doğurmamış düvelerin ayrı bir grupta olması gerekiyor. Hayvanların toplam büyüklüğü, çiftlik büyüklüğü küçük olduğunda bu gruplamaları yapma imkanı pek olmuyor. Çünkü bu sefer rasyon yönetimiyle ilgili sıkıntılar çıkmaya başlıyor. Çok az sayıda grupta hayvan varsa o gruba halihazırda elimizde bir yemleme makinesi varsa bu makineyle çok az miktarlarda rasyonu sağlıklı bir şekilde karıştırıp sunmak hem işçilik hem yakıt giderleri hem de makinenin elverişli bir şekilde çalışması açısından sağlıklı olmayabiliyor. Besleme açısından tabii ki çiftlik büyüklüklerinin yüksek olması lazım. Eğer otomasyona yöneleceksek en az minimum çiftlik büyüklüğünü sağmal sayısı olarak düşündüğümüzde yüz yüz elli hayvan ve üzerinde olmasını biz değerlendirebiliyoruz. Besicilikte bu nokta biraz daha önemsiz duruyor. Çünkü besi işletmelerinde rahatlıkla en çok iki, minimum tek rasyonla yönetilebiliyor işletmeler. Sadece hayvanları kilolarına veya boylarına göre veya mizaçlarına göre gruplamak gerekebiliyor. Ama süt sığırcılığında çok fazla grup olduğu için çiftlik büyüklüğünün önemi çok daha fazla.